Evet, merhabalar. Nereye gidiyorum? G P Kompozit'e. Koruma demirini taktırmaya. Kancalı lastiğimin bir tanesi kopmuştu, onu unuttum. Spanzette bağladım falan, bir şeyler yaptım. Asılıyorum, gelmiyor. Herhalde oldu. Ana, benzin almayı unuttum. Ya üf, saat kaç? üç on geç. Randevum dörtte. Götürür mü beni şeye kadar? Bir bakayım kaç kilometre. kırk beş kilometre. Trip ne kadar gösteriyor? doksan kilometre. Tamam ya. Yeter. Evet, neden ta Kurtköy'e taktırmaya gidiyorum bunu buraya yükleyip? Şu yüzden. Şimdi ben motoru beklerken siparişi verdim. Niyetim de motoru teslim almaya şeyle gidip, koruma demiriyle gidip orada direkt servis bölümünde koruma demirinin montajını yaptırıp öyle kullanmak vardı. Teslim aldıktan bir gün sonra geldi koruma demiri. Yetişmedi. Bir de fiyat sordum, ne kadara monte ediyorsunuz bunu diye. bin liraymış. G P Kompozit'e sordum, dedim siz bunun montajını yapıyor musunuz? Yapıyorsanız ne kadara yapıyorsunuz? üç yüz liraya yapıyoruz dedi. Dezavantajı ne? Çok uzak buraya. Kurtköy'de. Yani çok uzak da değil de günlük işler içerisinde yakın değil yani. Ben dedim ki ya üç katı uzak uzak olsun zaten. Rodaj yapıyorum, geziyorum. Yeni motor. Hevesliyim var.
dört yüz metre sonra.
Geze geze giderim dedim yani. Randevulu çalışıyorlar. Bu cuma günü saat dörde randevu alabildim. İşlerimi ayarladım. Şimdi oraya gidiyorum. Tam da aradım, dedim ki ya bunu kargoya vermeseniz de ben oraya gelip taktırsam diyecektim ki mail geldi. Kargoya teslim edilmiştir diye. Dedim neyse bağlayıp götüreceğiz. Benim kancalı lastiklerin bir tanesi de Gürcistan'a giderken kopmuştu. Tek vardı. Bir onunla bir de spanzetle bağladım. Spanzeti kullanmayı ben bir türlü tam böyle bir beceremedim. O konuda bir beceriksizliğim var. Ama inşallah bir sorun olmadan gideceğim. Ara ara durur kontrol ederim. Benzin de bayağı erken yakıyormuş benzin uyarısını. Benzin ışığı yandı. Baktım yüz yirmi kilometre range gösteriyor. Yine de şeye gitmeden benzin doldururum giderim diyordum. Biraz da işler çıktı, erken çıkamadım. Şimdi seksen kilometre diyor mesela range. Benim yolum kırk dört kilometre. Ondan sonra depoyu doldururum. Koruma demirini G P Kompozit'ten e, iki bin sekiz yüz doksan lira mıydı? iki bin dokuz yüz lira tam değildi galiba, öyle bir şeydi. Şimdi aslında motosiklet online'da motoru aldığım yerde şey de vardı. E, koruma demirinde kampanya vardı. K T M'nin orijinal koruma demiri ama kampanyalı fiyatı yedi bin liraydı. Ya G P Kompozit de öyle çok yani bir merdiven altı bir firma değil sonuçta. Dedim ki arada o kadar fiyat farkı var, onu veririm bin bakımına yani.
Sizi şöyle kaldırım alayım beyefendi. Teşekkürler. O yüzden G P Kompozit'ten aldım. N K'ya da G P Kompozit'ten almıştım. Şimdi tabii koruma demiri motoru bir tık ağırlaştıracaktır. Ama yani o kadar da olur. Koruma demiri olmazsa olmaz. Şeyi bilmiyorum tabii. K T M'nin orijinal koruma demirinin ağırlığı ne kadar? Bunun, bununla farkı ne bilmiyorum. Gidince bir sorayım bunun ağırlığı ne kadar diye. Gittikçe motora alışıyorum. Böyle ince hareketleri bir tık daha rahat yapmaya başladım. Şimdi aklımda bir şöyle bir endişe oldu. Ben koruma demirini böyle çektim sağa sola. Baktım tamam çözülmüyor da yolda aşağıdan yukarı da hava gelecek ona hızlanınca. İnşallah sorun olmaz. Vallahi bu çanta bağlama işi bende bir şey oldu yani. Her zaman öyleydi. Böyle bir panik oluyorum çantadan. Ankara'dan İstanbul'a N K ile gelirken çantayı da düşürünce kendi beceriksizliğimden dolayı hepten şey oldum. Çanta düştü. A**ım, çanta düştü. Of. Allah'tan fark ettim ya. Of. İnşallah buna yaza kadar bir top case taktırıp yol planlarında biraz daha rahat olacağım. Şimdi on beş yirmi randevum dörtte, varış bir saat on dakika gösteriyor. Ama umuyorum ki bu trafik vardır. Normal hız hesabı yapmıyordur. Ben trafikten kaça kaça onu indiririm. Bir gözümde koruma demirinde. Koruma demiri gerçekten önemli. Yani ben N K ile e, kaza yaptığımda koruma demiri olmasaydı muhtemelen çok daha büyük bir hasar yaşayacaktım. Koruma demiri tuttu motoru yani. O kaza ve tamir süreciyle ilgili videoda kanalda. Sen de niye çakar var? Sen kimsin? Evet, geleneksel köprü geçiş törenimiz.
Hayır, istemiyorum. Bak sabitleye bastım. Yeni rota verme bana. Öyle bir rüzgar esiyor ki sağlam sarsıyor. Değiştirdim mi acaba rotayı? Değiştirdin kesin. Biliyorum ama nereye verdiğini, oraya girmeyeceğim. Şimdi iki yüz otuz altı kilometre oldu motorla. Bugünkü gezimle beraber akşam eve geldiğimde, döndüğümde bir üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz civarı, üç yüz kırk belki bir kilometreye ulaşmış olurum. Bakalım hafta sonu şöyle güzel bir hava olursa çıkıp özellikle motorla dolaşmaya, biraz kilometre yapmaya bakacağım. Sapaklara dikkat. Giren çıkan olabilir aniden. Evet. Yola katılanların oluşturduğu bir yoğunluk. Şuradan kendimi emniyet şeridine atabilirsem. Adam bize müsaade etti. Sağ olsun. Ne o? N sigorta. Bak şimdi beni şeye vermeye çalışıyor. Kuzey Marmara'ya. Hayır, Kuzey Marmara'ya girmeyeceğim. Bir de sabitliğe bastım ya. Aptal Google ya. Bu kadar kötü bir navigasyon olabilir mi ya? Ya hadi kask takmıyorsun, kafanın sıhhatinin bir önemi yok. Üşümüyor musun? Hava soğuk ya. Şöyle arada aynayı şey yapıp spanzeti bağladığım yer aynı bıraktığım gibi mi diye kontrol ediyorum. Yolda kalmış araç diyor. Range doksana çıktı. doksana mı çıktı? Aynen. Sakin kullanınca şey depo çok azalmasın diye doksana çıktı. Bir de bu G P Kompozit'in koruma demiriyle ilgili şöyle bir şey de e, en azından görüntü olarak daha çok güven veriyor. Şu grenaja doğru da uzuyor. K T M'nin koruma demiri sadece motor bölümünde böyle daha küçük. Bu G P Kompozit'inki büyük, böyle iki tarafa da ön ön. Yani ufak tefek böyle yatırımlarda falan grenajı bu daha iyi koruyacak gibi bir his veriyor. Şöyle bir uyarı kornamızı çalalım da olur görmez, bakmaz. Kütüklerin kolonların arkasına denk geliriz, bir şey olur. Oluyor çünkü yani sonuçta ben de araba kullanıyorum.
Böyle ekstra çaba sarf etmem gerekiyor bir motor var mı yok mu görmem için. Çünkü mesela bakıyorsun arabanın kirişi, kolonu, kötü, yolun bir kısmını kapatıyor. Onun arkasında bir motorcu var mı yok mu? Ona böyle kafayı öyle çevirip mevirip eğilip bakmak gerekiyor. O da sanmıyorum ki motorla hiç ilgisi olmayan, etrafında motor kullanan biri olmayan birinin dikkat edeceği bir şey olsun. Range yüz kilometre oldu. Sakin olalım. Güzel. Şöyle bir kontrol edeyim de içim rahat olsun. Niye boş alamadım ha? Her şey yolunda mı? Yolunda. Bunlar burada, tamam. Şüphe varsa her zaman temkin. Dur bak. Ama tabii anksiyete düzeyine varacak şekilde de şüpheli olmamak lazım bir yandan da. O da sağlıklı bir şey değil. Güzel yerinde duruyor. Şöyle bir kendimizi sağa atalım mı? Çıkış mı var orada? Çıkış. Sağa dönün. Geç şeridine hadi. İnsandan kalan bir mezar taşıdır. Onu da başkası yapar. Daha ayrı. Bu arada sözün de hiçbir geçerliliği yok. İnsandan kalan bir mezar taşı değildir ya. Sen oraya gireceksin. Burada bir kahve üretim şeyi mi var? Yoğun bir kahve kokusu var. Hala bana alternatif rota çıkartıyor ya. Bir de yani sabitliğe bastım. Biliyorum ben nereden gideceğimi. Nereye gireceğimi yani. Bana sabahtan girdikten sonraki şeyi söyle yeter ya. Belki bir yol planı yapana kadar şuna bir, bir tur camı alabilirim. Bu güzel tabii, sonuçta rüzgar direkt olduğu gibi gelmiyor. Yani şöyle şuradan kaska geliyor. Şöyle mesela eğilince muhtemelen seste bayağı bir farklılık oluyordur. Ben kaskın içindeki rüzgarda bile oluyor. Çünkü rüzgar genelde boğazdan geliyor. Şöyle yapınca. Şöyle eğilince rüzgarın şeyi azalıyor. Ama tabii böyle yol yapılmaz yani. Yürüyenler. on beş elli, on sekiz dakikam var gözüküyor. Güzel. Trafiği güzel erittik. Hızlı feribot. Bir feribot yolculuğu yapmak istiyorum. Şöyle Yenikapı Bandırma falan. Aslında günübirlik yapma planım vardı. Orada da böyle var gözüme kestirdiğim gidilebilecek yerler. Ama günübirlik olmuyor. Çünkü niyeyse Yenikapı Bandırma sabah git akşam gel olmuyor. Gidiyorsun, dönüş seferi bir saat sonra falan ya. Gidiş sabah, dönüş akşam sefer yok. Rampaya girin, girdim. Sağa döneceksin gibi bir his oldu içimde. Tamam, dönmedim. Ya önüm boş olmasına rağmen öyle bir yavaş yavaş gidince dönüş hazırlığı mı yapıyor, ne yapıyor dedim yani.
Bu adam ya motorcu ya etrafında motorcu var. Halden anlayan biri. Saat kaç? beş dakika var. Hiç geçecek yerde yok ya. Oo. Ya. Hadi şu ışığı. Hadi. Ses neydi? Yok değil mi bir yamukluk?
iki yüz metre sonra
Dönecek. Keşke sinyal versen. İçgüdüsel olarak anlıyorum adamın döneceğini. Ben, ben bunu yapmak zorunda mıyım ya? Sinyal versene ya. Neyse sakinim.
ikinci çıkışa gidin.
Kararsız taksici. Müşteri arayan taksici. Başka zaman olsa. Vay arkadaş bu neymiş ya? Nerelere girdik ya? beş dakikalık yol kaldı. Saat tam şimdi dört oldu. Ah, siktir. Dursun bakayım. Durmadan girmiyorum. Neresinden ne çıkacak belli değil. Burada yer mi geçiyor? Niye duruyorsun? Evet gidelim. Şu montajını yaptıralım. Sonra size göstereyim nasıl duruyor üzerinde.
Sağda. Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Aha da burası. Allah. Hafif ama geri gelmek yine zor ya. Oh. Bu kalabalık ne? Kolay gelsin.
Evet, koruma demirimizi taktık. Allah muhtaç etmesin koruma demirine diyelim. Fena olmadı bence, güzel oldu. Yani sade hali her zaman daha hoşuma gidiyor. Ama bence şaseyle uyumluluğu falan güzel oldu yani. üç yüz lira verdim. Fatih Usta sağ olsun bayağı güzel, sağlam bir şekilde gözümüzün önünde. Hani öyle yok sen buraya girme, sen dışarıda bekle falan gibi bir durum yok. Muhabbet ede ede, hoş sohbet içerisinde koruma demirinin montajını yaptı. Şöyle uzun yolda hep yaptığım şu koruma demirini ayağa koyup gitmeyi de bununla böyle yapabileceğim. Bu çok daha rahat oldu N K'ya göre. Şimdi gidip benzin alacağım. Bak ağırlığını sormayı unuttum. Neyse. Bak işte bunun böyle buralar granajı falan koruyor. Orijinalinde motor bloğuna sadece bir şey var. Güneşten hiçbir şey gözükmüyor. Bu, bu, bu nedir? Ula gidiyorum ama görmeden. Ne oluyor? Sol da aynı, sağ da aynı. Ben soldan gideceğim.
Güneş doğacak, açacak çiçek,
Öyle bir hissim var. Çünkü o taraftaydı.
bella ciao.
Şey olarak.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Nereye götürüyorsun beni Allah aşkına bu? Bak bak kafaya bak. Kafaya ne diyeyim o kafaya. Şimdi kendimizi sola atacağız. Yalnız deli gibi Trendyol çantası monte ediyorlar. Kıyamet kopuyor kuryecilikte. Hangisi? Merhaba abi, hoş bulduk. Bu pompa geçen alırken durmadı abi. Bir, bir de sen dene. Girmiyor oraya diyorlar.
He, takılı kalmaz diyorsun ha.
He, durmuyor.
E, içine girmiyor ya şeyden. Doldururken tutacağım mecburen.
Neyse ki çok uzun sürmeyecek.
O demiri ileri geçse pompanın ucu durur.
Onu niyeyse öyle şey yapmışlar. Farklı yapmışlar diğerlerini.
O demiri bayağı derine yapmışlar. Yani bazıları yüzeyde küçük motorların falan çok zorlanıyoruz doldurmakta.
He.
Sıçrıyor dışarı. Bu iyi. O kadar çok olsun.
Ama işte biraz tut, tutmak zorunda kalıyorsun. Öyle bir şey var.
Ya bir şey olmaz ne abi. Kaç? on litre var mı?
on dört olması lazım. Tamamdır abi. Çok şey olmasına gerek yok.
Ha, kaç oldu orası? Ekran?
Efendim?
Ekran kaç oldu?
Ekran dört yüz altmış oldu ama o sıkıntı yok. Üstünü iade ediyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. üç yüz doksan Adventure koruma demiri ile ilgili biraz fikir edinmişsinizdir diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Görüşmek üzere.